Okuyabilirsin.
Dağın yamacında kuzu yayardım. Yayla çadırında süt mayalardım. Yaşlandı vücutum, çoğaldı derdim. Bu dünyaya keşke gelmeseydim. Anam koyun sağdı, başını tuttum. Onun duasıyla menzile yettim. Eski geleneği şimdi unuttum. Bu dünyaya keşke gelmeseydim. Vefasız bir güzel ile evlendim. Sevgisi yokmuş, boşuna kandım. Keşke onun ile evlenmeseydim. Bu dünyaya keşke gelmeseydim. Bülbül yuvasını terk etti, kaçtı. Ağaç mevsiminde çiçeğini açtı. Gençlik bir kuşumuş, geldi de geçti. Bu dünyaya keşke gelmeseydim. Ha ulan he. Halis gül yazıyor sözler kendine, bulamamış bir eş dengi dengine. Sadece benziyor rengi rengine. Bu dünyaya keşke gelmeseydim. Bülbül yuvasını terk etti, kaçtı, ağaç mevsiminde çiçeğini açtı. Gençlik bir kuşumuş, geldi de geçti. Bu dünyaya keşke gelmeseydim. Of, yalan dünya.
Yine gazelini döktü ağaçlar, kipriğin duruyor hani ya kaşlar. Başında ağarmış o siyah saçlar, geldi güzelliğin zamanı geçti. Bir zamanda gül vardı yüzünde, bir zamanda yay vardı dizinde. Bir zamanda cüher vardı gözünde, geldi güzelliğin zamanı geçti. Yürüdüm yürüdüm dağları aştım, aradım aradım yara kavuştum. Yarım ile gezdim gezdim dolaştım. Geldi güzelliğin zamanı geçti. Halis gülüm köyden köye dolaştım. Uzaktan uzağa gittim ulaştım. En sonunda ya yaşlılığa alıştım. Geldi güzelliğin zamanı geçti. Al bunları ya, bunlar benim eski şeylerim.
Halan olur. Etme herifi değil mi?
Kızıl tut. Al al al.
Ama bu kamış sesi güzel çıkmıyor ha. Bu kamışın sesi güzel değil.
Çok güzel. Çok güzel, sen bilmiyorsun.
Aşağıkinin sesi güzel.
Ben neden biliyorsan.
Ya, hava güzel. Ha şimdi bak düzeldi.
Ya onu ince perdeye biz alıyoruz canım. İnce.
Durma güzel durma, doldur destini. Nasıl biliyor? Ha. Ben bunu
Yağmur yağar, gürler gökler. Sularını alır yerler. Her dereden akar seller. Nasıl Ya düğünde ne varsa düğüncüler toplanıyor işte. Sonra sabahla erkenden kapıda bunlar
Gel arada anlat işte lan.
Eski işler bunlar, eski işler. Sabahtan gelin bindirecek artık kapıda vurun, millet toplansın, düğüncüler toplansın diyorlardı da. Hatta çeklisi, ceyiz yüklüyorlardı yani.
He he.
Eski düğünler cümlesi de. Şimdi 2000'de hemen at arabaya koy. Yol çıkmıyordu bir zaman. Yol, ey baba.
Yani sallama bak, sallanayım ha. Öyle olsun da sallanayım ha. <laughs>
Gelini yendirdiler ortaya. Başını başını bağlıyorlar. <laughs>
Öyle söyle daha ya.
Ya.
Biz bilmiyoruz, hele anlat.
Ya. Davul zurna kapıda vuruyor. Gelini aldılar ortaya. Giyindiriyorlar artık. Bindirecekler artık.
Evet.
İşte o şey çalıyor şimdi. Atlar zamanı şimdi. Minibüs zamanı değil. Anası başlıyor ağlamaya, çocuklar bir yandan ev köşelerinde o yana bu yana <laughs> başlıyorlar ağlamaya.
He he.
Düğün saatleri de ya
Kaç tane düğüne gittin hatırlıyor musun?
Oho. Ya ben onu ne bileyim kaç tane düğüne gittim ben. Ben o 13-14 yaşından bu yana zurnaya çalmaya başladım. Daha yeni alışıyordum. Düğünlere başladım işte. Buralar şey değildi, bu su taş yeri değil işte, mahalle şey işte. Ama bazı yerlerde gelini bindirdiğim zaman yani benim içim dağılıyordu ya. Hani o anasını, babasını ya bir bacısını hele tutup getirip de ata bindirdikleri zaman içim doluyordu. Yani belli etmiyordum ama öyle tüylerim diken diken oldu. Çok üzülüyorum.
Yetimlik çeken her şeyi bilir. Yoksulluk çeken.
Tabii yetimlik çektik, yetimlikte büyüdük. Bak yazmışım hayatımı da diyelim. Sofradan utanır, çok aç yatardık diyeyim ama köy malına bir inek, tek bir inek batardık. Ama geçen günleri çok üzülüyorum, çok üzülüyorum, çok üzülüyorum.
Ben fazla alamam. Çok çok koymuşum bunu oğlum, ben bunu fazla içemem.
Az koy, üstüne koy.
Ne?
Üstüne koy üstüne.
Buraya mı?
Üstüne biraz koy, he.
Buraya mı koyayım?
He. Ya üstüne biraz koy, suyu anlamadın. Biraz koy ki suyu kaybolsun. Ha, onun üstüne bir şey koy, su aynı hesaba geliyor.
Bir rakı koyayım.
Ha, bir şey koy.
Yok ya, kötü yedir ya.
Ya yok.
Ya yok ya, deli misin sen? Biraz sen iç abi.
Gitmişsin buğday.